Merhabalar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Yakup Demir AYT Kimya denemelerini çözmeye devam ediyoruz. 8. Denemedeyiz arkadaşlar. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıda bazı element atomlarının elektronegatiflik değerleri verilmiştir. Buna göre iki element atomu arasında oluşan bağlardan hangisinin polarlığı azdır diyor. Elektronegatiflik arası fark arttıkça polarlık artar, fark azaldıkça polarlık azalır arkadaşlar. Biz buna bakacağız. Sırayla gidelim. NF diyor. NF arasındaki elektronegatiflik farkı. Şimdi iki değerinde bize elektronegatifliğini vermiş. F'nin elektronegatifi 4. Azotunki 3. Mutlak değer içinde olacak bu arada. 3 eksi 4'ten 1. He, fark burada. HO diyor. HO'ya baktığınız zaman 2.1'e 3.5 kaç yapar? 1.4 mi yapar? Tamam. NH'a bakalım. N3 H'ımız 2.1 0.9 farkımız. CO'ya baktığımız vakit CO fark 1. HC'ye baktığımızda 0.4 mi yapıyor aradaki fark? En az bunda demek ki en az polar olan Edirne'dir diyoruz. İkinci soru. Yukarıdaki periyodik tabloda X, Y, Z ve T element atomları ile ilgili hangileri yanlış verilmiştir diyor. X ve T arasında elektrostatik çekim kuvvetiyle bağ oluşur. Elektrostatik çekim kuvveti demek iyonik bağ demek. İyonik bağ metal artı ametaller arasında oluşurdu. Biliyorsunuz ki X hidrojen bu ametaldi. Bu iki A'da hepsi metal, metal ametalden iyonik bağ doğru. Atom çapı en büyük olan T'dir. Atom çapı dediğimiz şey sola ve sağ aşağı doğru artıyordu. En sol ve aşağıda hangisi var? T var. He, demek ki en büyük olan T elementidir. Bu da doğru. Elektron ilgisi en yüksek olan Y elementidir. Elektron ilgisi yukarı ve sağa doğru artıyordu. Yukarı ve en sağda olan Y'dir. Doğru. X'in bileşiklerinde yükseltgenme basamağı daima pozitiftir. Şimdi X hidrojen yani ametal. Ametaller artı ve eksi değerli kalabiliyor. Hidrojen ki artı 1 ve eksi 1 değerli kalabilir. O yüzden cevabımız Denizli yanlıştır diyoruz. Üçüncü soru. Normal şartlar altında yukarıdaki balonlardan hangisi havada uçabilir? Mevzu şu arkadaşlar. Öz kütle açıkçası biraz da fizik sorusuna benziyor. Öz kütle. Şimdi öz kütlesi suyun üzerine zeytinyağı koyduğunuz zaman ne yapıyor? Aşağı inmiyor değil mi? Çünkü suyun öz kütlesi daha yüksek. Aynı şekilde havanın öz kütlesi havanın öz kütlesinden öz kütlesi daha küçük bir şey olursa havadan yukarıda kalır, yani uçar. Biz ona bakacağız. Peki hocam öz kütlelerini nasıl bulacağız? Öz kütle formülümüz bizim D eşittir M bölü V idi. Şimdi M'imizi biliyoruz birincisinde 16. Peki V'miz ne? Normal şartlar diyor. Normal şartlarda bizim V'miz 22,4 litre değil miydi? He, bunu da bulduk. Kaç çıktı öz kütlemiz? 0 nokta küsürlü bir şey çıktı. Havanın öz kütlesi 1.29. He, bu uçar. Bu 1. İkinciye baktığınızda 4 bölü 22,4. 0 nokta küsür gider. Çünkü 4 daha küçük. 22,4'ten daha küçük bir değer. He, bu da uçar. 3'e baktığınızda 36 bölü 22,4.
Böldüğünüz zaman 1.5'li bir şey yapıyor. He, ne oldu? Bundan büyük. Havadan ağır. Havadan ağır olduğundan dolayı 3 uçmaz diyoruz arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Bu arada hep helyum gazı uçuruyoruz değil mi? Helyum gazla dolan balonlar uçuruyor. Çünkü helyumun ağırlığı havanından daha az. Ha, sadece helyum da uçmazmış. Bunu öğrenmiş olduk bununla beraber. Hangileri doğru uçabilir? 1 ve 2 uçabilir dedik. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü soruya bakalım. Aynı ortamda bulunan bunlarla ilgili karşılaştırmalardan hangileri doğrudur? Birincinin kaynama noktası en yüksektir. Öncelikle bunların bir kaynama noktası sıralamasını yapalım. Bir sıvı içerisinde katı çözünürse kaynama noktası artıyordu. Yani ne kadar fazla iyon artarsa kaynama noktası o kadar artıyordu. Şimdi 1 mol 0,1 mol şekerin çözülmesi diyor. Şeker molekülleri çözünüyor. Yani 0,1 mollük bir suya şeyimiz oldu. İyon katkımız oldu. 0,1 mol yemek tuzu 0,1 mol yemek tuzu iyonlara ayrışıyor. Na artı Cl. Bu 0,1 mol iyonlar da 0,1 0,1 oluyor. Toplam 0,2 mollük bir iyon katkımız var. Yani 3'e göre daha fazla iyon katkımız var. Ne kadar iyon fazla olursa o kadar yüksek çözünüyordu. O yüzden biz deriz ki en kaynama noktası en yüksek olan 4, sonra 3, sonra etil alkolü biliyorsunuz ki daha uçucu bir maddeydi. Kaynama noktası daha düşüktü sudan. Bilmiyorsanız artık bilin. O yüzden en az su etil alkol olacak. 1 sonra da 2 dedik. Bu bizim için neymiş? Kaynama noktası. Bunun tam tersi yani 2 büyük, 1 büyük, 3 büyük, 4 ise buhar basıncı oluyor. Kaynama noktası buhar basıncı ters orantılı. Aynı zamanda buna ne diyebilirsiniz? Uçuculuk. Uçuculuk. Tamam. Yorumlarımızı yapalım şimdi. 1'in kaynama noktası en yüksektir diyor. Hayır. 4'ünki daha yüksek. 3'ün buhar basıncı 1 ve 2'den yüksektir. Bakıyorsunuz hayır değil. 4'ün buhar basıncı en yüksektir. Hayır, 2'ninki en yüksek. Üçüncü madde en uçucu olandır. En uçucu olan ikinci madde, bu da değil. Birincinin kaynama noktası 2'den yüksek. Birincinin kaynama noktası 2'den yüksek. 3, 1 burada. Kaynama noktası 2'den yüksek. Evet, 3'ten düşüktür. Doğru. Cevabımız Edirne'dir diyoruz. Gelelim bir kimya enerji sorusuna. Eksi 15 santigrat derece buz parçası 30 santigrat derece bir odaya konuyor. Buna göre hangileri doğrudur? Buzun kinetik enerjisi zamanla azalır. Sıcaklık eksi 15'ten artı 30'a doğru gittiğinden dolayı kinetik enerji artar. Yanlış. Buzun entropisi zamanla artar. Katı halden sıvı hale doğru geliyoruz. Biliyorsunuz ki 0 santigrat derecede hal değiştiriyor. Sıvı hale geçti. O yüzden entropisi artar. Doğru. Ortamın entropisi zamanla artar. Şimdi ortam ne yaptı? Buza ısı verdi. Yani kendisi ısı kaybetti. Isı kaybettiğinde sıcaklık azalırsa entropi ne olur? Düşer. O yüzden ortamın entropisinin azalması lazım. Hangileri doğrudur? Yalnız 2 Bursa doğrudur diyoruz.
Altıncı soru bir denge sorusu. Diyor ki şöyle bir denklem vermiş. T1 anında kaba H2 HI eklenerek denge bozuluyor. T2'de tekrar denge haline geliyor. Bununla ilgili demiş. Şu A ve B değerlerini sormuş. Şimdi böyle sorularda öncelikle bir şey yazın. Denklemi yazın. Şuraya yazalım. 2HI, biraz şu tarafa yazalım da. 2HI'dan H2 artı I2 olmuş. Şimdi D1 diyeceğiz. Denge 1. Etkimiz, tepkimiz ve denge 2'miz var bizim elimizde değil mi? Şimdi denge 2 dediğimiz son durum. Son durumda baktığınız vakit I ve H2 ne olmuş? 0,3 olmuş. 0,3 0,3 değil mi? Son durumda 0,3'te. Peki başlangıçta kaçtaydı? 0,1'deydi ikisi. Şurası da 0,4'teydi. Başlangıçta yani birinci dengede 0,4 0,1 0,2. Etkimiz ne bizim? H'ı eklemek artı x. Peki tepkimiz ne olmuş? Şurası da 0,1'de. 0,1'den 0,3 olmuş. Yani buradan 0,2 artmış. Burası 0,2 artmış. Tepkimiz bu. 1'e 2 ise 0,2'ye 0,4 olması lazım. Ama buradan ne oluyor? Azalıyor. Çünkü H'ı eklediniz. H'ı ekleyince burayı dengelemek için ürünlere doğru denge kaydı. O yüzden burası eksi, ürünler artı oldu. Burası ise x mi oldu denge 2'de? Şimdi sıcaklık değişmediğinden dolayı KC değişmez. Birinci denge 1'deki denge 1'den faydalanarak KC'yi bulalım. Şurada yapacağım arkadaşlar. Yer sıkıntımız var. KC'miz ürünler bölü girenlerdi. Ürünlerin derişimi çarpı girenlerin derişimiydi. Yani 0,1 çarpı 0,1 bölü 0,4'ün neyi? Karesi. Çünkü katsayısı 2'ye ben onu 0,4 çarpı 0,4 yazayım. Eşittir denge 2'deki derişimi. Bu da ne yapar? 0,3 çarpı 0,3 bölü x kare mi yaptı? Ben bunların hepsini kare için alsam burada ne kalır? 0,1 bölü 0,4 eşittir 0,3 bölü x mi yapar? Şundan sıfırlar birbirine götürdü. İçler dışlar çarpımı yaptı. X eşittir 1,2 çıktı. Ben 1,2 ne eklemişim? H'yi eklemişim. Buna 1,2 eklerseniz burası ne yapar? 1,6 yapar. Ne kadar azalmıştı? 1,4 azalmıştı. 1,6'dan 0,4 azalmıştı. 0,4 azalttım. Burası kaç yapar? 1,2 mi yapar 0,4 azalttığınız zaman? A ve D, B değerlerini şu an bulmuş olduk. Şimdi devam edelim. Kaba 1,2 molar H'yi eklenmiştir. Doğru. A değeri 0,8, hayır 1,2 olmalı. B değeri 1,6, 1,2, hayır 1,6 olması lazım. Hangileri doğru? Yalnız bir Adana doğrudur diyoruz.
Birinci sorumuza baktığınız zaman yine bir denge sorusu ama ne denge? Kısmi basınçlar cinsinden sormuş. Sabit hacimli kapalı kapta 0,4 mol basınca sahip X gazı konuyor. Bu şekilde denge oluyormuş. Z denge kurulda Z'nin kısmi basıncı nedir diyor. Şimdi şurayı silelim. Şu alanda yine çalışmamızı yapalım. 3x'ten Y artı 2Z olmuş. KP'miz 108'miş. Şimdi başlangıçta ne kadar var? 0,4 var. Başlangıç, harcanan sonuç bahisimizi yaptık. Ne kadar harcansın? Eksi 3x harcansın. 3x harcanmamanın nedeni x değil 3x dememin nedeni kat sayılarla işlem yapmam kolay olsun diye. Başlangıçta bunlar yok. 3x harcandıysa x oluştu, 2x oluştu. Sonuç itibariyle 0,4 eksi 3x kaldı burada. Burada x oluştu, burada da 2x oluştu. Benim son basınçlarım, kısmi basınçlarım. Şimdi KP nedir? Ürünlerin kısmi basıncı bölü girenlerin kısmi basıncı yapalım. Ürünlerin 2x'in karesi çarpı x bölü 0,4 eksi 3x neyi küpü eşittir 108. Bak şimdi burada 2'nin karesi 4 yaptı. 4 çarpı x küp bölü 0,4 eksi 3x küp eşittir 108. 108'i de ben şöyle 4 çarpı 27 yazsam daha güzel olur. Şu 4'ler birbirini götürdü. He, hepsi de 3'ün, bu da 3 üzeri 3 demektir. Ben böyle 3 küp 3'ünü alsak, tamam mı? Kökünü alsak, küp kökünü alsak burada ne kalır? X kalır. X bölü 0,4 eksi 3x eşittir 3 yapar. İçler dışlar çarpımından x eşittir 1,2 eksi 10x pardon 9x. 9x'i bu tarafa attığınız 10x eşittir 1,2. X eşittir 0,12 mi çıktı? Bana z'yi sormuştu. Z'miz 2x'ti. X yerine 0,12 koyduğunuz zaman ne yapar z'miz? 0,24 atmosfer mi yapar? Nerede var? Bursa'da var. Cevabımız Bursa'dır diyoruz. Gelelim 8. soruya. Bir KÇÇ sorusu. Şuraları da silelim. Çünkü burada da işlem yapacağız. Diyor ki sabit sıcaklıkta 2 litre 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 KCl ile 3 litre 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar. Yani şu da molar bu arada. Çözeltiler karıştırdığında hangileri doğrudur diyor. Şimdi biz bu çözeltileri karıştıralım. Çökme olur mu, çökme olmaz mı? Bunu nasıl anlayacağız? Şöyle anlayacağız. Birincisinde bizim KCl'miz. İyonlara ayrıştırdınız. K artı Cl eksi diye ayrıştırdınız. Kaç mol? Mol cinsinden yazalım. 2 çarpı 4'ten 8 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol. Şurası da 8 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol.
İkinci CuNO3'e baktığımız zaman CuNO3 Cu artı NO3 dedik. 3 çarpı 1'den 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol. 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol mü? Şimdi Kçç bize şunu vermiş. Demek ki Cu ve Cl arasında bir çökme beklemiş. O zaman biz Cu ve Cl ile alakalı bir neyi hesaplayalım? Çökme Kçç hesaplayalım. Nasıl hesaplarız? Şu şekilde mi hesaplarız? Şimdi benim Cu ile şuradaki Cu iyonumla, tamam, Cl iyonum neyi oluşturacak bana? Cu Cl'yi oluşturacak. Şimdi çökme var mı yok mu şuna bakıyorduk. Q diyorduk, denge kesri küçüktür Kçç ise çökme olmazdı ve çözelti doymamış olurdu. Eğer birbirine eşitse çökme olmuş ve doymuş çözelti. Q büyük Kçç ise aşırı doymuş çözelti diyorduk. Şimdi buna bakacağız. Burası kaç mol? 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol. Burası 8 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol. 2 litre buradan, 3 litre buradan, son derişim ne oldu? Hacim ne oldu bizim için? 5 oldu. 5 litre. Derişimleri hesapladığımız zaman Kçç'yi bulmak için derişimleri hesaplamamız lazım. Her tarafı neye böleriz? 5'e mi böleriz? Mol bölü molar eşittir. M bölü V. Molümüz bu. 5'e de böldük. Buraya 2 ile çarpsam ne yapar? 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 mü yaptı burası? 2 ile çarpın 16 çarpı 10 üzeri eksi 6 yaptı. KÇÇ'niz bunun için ne oldu sizin için arkadaşlar? Pardon Q'nuz 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 16 çarpı 10 üzeri eksi 6 mı dedik? Çarptığınız zaman 96 çarpı 10 üzeri eksi 10 mu yaptı? Burası 10 üzeri eksi 12. O yüzden şuraya şöyle virgüllü yapalım. 2 tane 0 kaydırır. 0,96 çarpı 10 üzeri eksi 10. Q'muz bu çıktı. KÇÇ'den büyük mü? Şurası 12. 4 büyüktür 0,96. Üstleri aynı ya. KÇ'den küçük oldu. KÇ'den küçükse biz ne diyorduk? Doymamış ve çökelme olmamıştır dedik. Doymamış doğru. Çökelme olmamış doğru. Son çözelti iyon derişimi en büyük olan zaten bu şekilde bir sonuç çıkıyorsa iyon derişimi bunun büyük olmadığını görürsünüz. Cevabınız Denizli olur. Eğer görmezseniz çok uzun bir işlemle göstermek zorunda kalırız. Görün lütfen. <laughs> Tamam. Cevap Denizli oldu değil mi? Evet, Denizli 1 ve 2. 9. soru. Yukarıdaki verilen kapta KNO3, AgNO3 tuzlarına ait sulu çözeltiler elektroliz edildiğinde katotta ilk olarak toplanan maddeler sırası. Bak şimdi katot eksi, burada neler toplayacak? Artılar toplanacak ve artılar şu tarafa doğru toplanacak. Yani birinci bu, ikinci bu, üçüncü bu olacak. Her zaman bu böyledir. Hangisinin doğru olarak verilmiştir diyor. AG başta olacak. Hangi şıkta var? Denizli'de mi var? 9'a Denizli demiş olduk. Tamam.
Pardon. Bir dakika arkadaşlar. Evet, devam edelim. Diyor ki bir bileşikteki merkez atomla ilgili bu bilgiler veriliyor. Hangileri doğrudur? Grup numarası 15. He, 5A grubu. Ortaklanmamış elektron sayısı 2. Bu ne olabilir? Ya azottur ya da fosfordur. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi V0 gösterimi A-3 diyor. Yani ortaklanmamış elektron 2 ise şu mudur? N azot üzerinden gideyim. 5A grubunu böyle çizersin. 1, 2, 3. 3 tane bağ yapar. Merkez atomu A deriz. Bağ yaptığı sayılar X'tir. 3 tane yaptığınızı söyleriz. Bağ'a katılmayanlar da E olarak gösteririz elektron çiftlerini. Doğru. Molekül formülü olabilir. Evet, 5A fosfor oluyor. Molekül geometrisi üçgen piramittir. Biz bu tür yapılara üçgen piramit diyorduk. Bunları da ezberleyecektiniz. Ne oldu bizim için? Edirne mi? Edirne olmuş oldu. Tamam. CH4 bileşiğine hidrojenlerden birinin yerine allil, diğerinin yerine metil grubu bağlandığında aşağıdakilerden hangisinin adı doğru olur diyor. Şimdi CH4'e bir tane allil bağlayacaksınız. Allil dediğiniz yapı şuydu arkadaşlar. Şu yapı bizim için allildi. Bir tane de metil bağladınız. Şurası da hidrojen oldu. Numaralandıracak olursanız çift puan olduğu yerden başlarsınız. 1, 2, 3, 4, 5. 1 penten mi oldu? Hangi şıkkımız? Bursa. Monoalkollerle ilgili hangileri doğrudur? Monoalkoller arkadaşlar nötrdür. Nötrleşme tepkimesi o yüzden vermez. Yanlış, asitlerle bazıları nötrleşme tepkimesi verir. Karbon sayısı arttıkça London kuvveti artar. London kuvveti arttığından dolayı da kaynama noktası artar. Doğru. Molekül kütlesi arttıkça sudaki çözünürlükleri azalır. Hidrofob yani suyu sevmeyen kısım artıyor ve çözünürlük azalıyor. Doğru. 2 ve 3 doğrudur dedik. Cevabımız Denizli oldu. 13. soru aldehitlerle ilgili hangileri doğrudur? Tollens ve Fehling etki ederlerdi. Doğru. Polar moleküllerden oluşur. Aldehitler bizim için polar bir yapıdır. Bu da bizim için doğru. Karboksil hayır. Karbonil grubu. Karboksil grubu dediğiniz yapı şuydu. O H R idi. Bizim için karbonil grubu bulunur aldehitler şu şekilde. Tamam. Doğru mudur? Doğru. Hangileri doğrudur diyor. 13'e biz Edirne demiş olduk. Pardon doğru. Karboksil grubu bulunmaz dedik. Özür diliyorum. Karbonil grubu bulur. Cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.